Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemiz Sevgi Orkestrası. Merhaba. Burası bizim mahallemiz. Sevgi Mahallesi. Bizim mahallemiz çok güzel. Mahallemizde birçok çocuk ve onların beraber oyun oynadıkları güzel bir oyun parkı var. Bu mahalledeki çocuklar birbirlerini çok severler. Beraber oyun oynar, okula gider ve birlikte güzel vakitler geçirirler. Bloklardan kule yapan çocuk Barış. altı yaşında. Barış en çok bloklarla oynamayı seviyor. Ana sınıfına gidiyor. Gökçe ise beş yaşında. En sevdiği renk pembe. Genellikle pembe elbiseler giyer. Bu yıl baleye başladı. Çok güzel bale yapıyor. Salıncakta sallanan çocuk ise Beril. Beril dört yaşında. En çok salıncakta sallanmayı sever. Mahalledeki tüm çocuklarla birlikte oyun oynar. Ben de Selen. beş yaşındayım. Ana sınıfına gidiyorum. Arkadaşlarımla okula giderken parkın içinden geçmeyi çok severim. En çok da davul çalmayı severim. İşte Orçun, altı yaşında. O da anaokuluna gidiyor. Bisiklete binmeyi çok sever. Bu mahallede herkes birbiriyle arkadaştır ve dayanışma içindedir. Mahalledeki tüm çocuklar oyun parkına arkadaşları ile oyun oynamaya gider. Nasıl unuttum? Başka arkadaşlarımız da var. Bu sevimli kedimiz Pamuk ve bu da şirin köpeğimiz Kırçıl. İşte Mutlu da burada. Mutlu altı yaşında. Bugün hepimizi parka çağırdı. Bir fikri varmış. Çok merak ettim. Acaba ne diyecek? Hepimiz parkta toplandık. Pamuk ve Kırçıl da geldi. Mutlu, arkadaşlar merhaba. Bir fikrim var. Mahallemizde bir orkestra kurmaya ne dersiniz? Dedi. Gökçe, çok güzel olur. Ben marakas çalabilirim dedi. Barış, ben de flüt çalabilirim dedi. Ben orkestra şefi olabilirim dedi Orçun. Ben de davul çalabilirim. Pat pat, güm güm dedim. Ben de ritim çubuklarını göstererek ben de ritim çubukları ile ritim tutarım dedi. Ben de zilli tef kullanırım dedi Mutlu. Yaşasın! Çok güzel olacak orkestramız. Şimdi konserimiz için hazırlanalım. Mahallemizdeki herkese parkımızda konser verelim. Bu fikri tüm çocuklar çok beğendi. Pamuk miyavladı ve tabii ki Kırçıl da sevinçle havladı.
Hangi şarkıyı çalacağımıza karar verelim. Beraber söylemeyi sevdiğimiz o kadar çok şarkı var ki. Sonunda hep birlikte Benimle Oynar Mısın şarkısına karar verdik. Hafta sonları oyun parkında bu şarkıyı birlikte çalmak için çalıştık, çalıştık, çalıştık. Konserimizi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda vermeye karar verdik. Konser günü gelince mahalledeki herkes parkta toplandı. Hepimiz çok heyecanlıydık. Sonunda konser başladı. Hepimiz şarkıyı çok güzel çalıp söyledik. Tüm mahalle öyle bir alkışladı ki alkış sesleri çok uzaktan duyulabiliyordu. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar.